dört numaralı soru yine bir görsel okuma sorusu olarak karşımızda. yirmi Nisan iki bin yirmi tarihinde gerçekleşecek olan bir yarışmadan bahsetmiş. Geleneksel Sivrihisar beşi bir yerde yöresel yemek yarışmasına yönelik bir görsel paylaşılmış. Katılım şartlarından bahsediyor ve soru kalıbı da diyor ki bu afişten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Öncelikle A seçeneği yarışmaya herkesin katılamayacağı demiş. Dikkat! Katılım şartlarının bir numaralı bölümüne baktığımız zaman yarışmaya Sivrihisar ilçe sınırı içinde ikamet eden on sekiz yaşını doldurmuş ve profesyonel olarak aşçılık yapmayan herkes katılabilir diyor. Dikkat ediyoruz. Yarışmaya Sivrihisar ilçe, ilçe sınırı içinde ikamet edenler ve bunların arasında on sekiz yaşını doldurmuş olanlar ve profesyonel olarak aşçılık yapmayan herkes katılabilir diyerek yarışmaya herkesin katılamayacağını söylüyor. Yani bu şartlar dışında kimse katılamazmış. A seçeneğine ulaştık. B seçeneği yarışmaya herhangi bir yemek veya tatlı çeşidiyle katılamayacağı. dört numaraya baktığımız zaman yarışma bamya çorbası, kalem dolması, kapama, su böreği, Sivrihisar baklavası olarak beş farklı kategoride yapılacaktır. Dolayısıyla bu beş kategori dışında herhangi bir yemek veya tatlı çeşidiyle katılamayacağı anlamını çıkartıyoruz ve B seçeneğine ulaşmış oluyoruz. Ancak görselimizin hiçbir yerinde yarışmanın ödüllerinin neler olduğuna yönelik bir şey yazmadığı için cevabımız C seçeneği oluyor. Yarışmanın tarihi ise afişin sağ üstünde yer alan yirmi Nisan iki bin yirmi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla D seçeneğini de elemiş oluyoruz. Böylece cevabımızın C seçeneği olduğunu görüyoruz.